Bir diğer tarifine geçelim, tatlı. Tatlıcı mısın?
Evet. Evet, hem de nasıl?
Ay yaşasın ya, oh be.
<laughs> Çok severim.
Şöyle tatlı seven konuğum geldi. Kimse sevmiyor tatlıyı.
Tatlıyı nasıl olur?
Tatlı güzel bir şey de ben de uzak durmaya çalışıyorum.
Uzak durmak başka, sevmek başka.
Evet. Tatlı sevilmez mi?
Ama bu tatlıdan uzak durmuyorum çünkü bu tatlı meyve yoğun bir tatlı ve biraz daha masum bana göre.
Yapacağımız. Elmalı kıtır adı.
Elmalı kıtır yapacağız.
Çok güzel bir isim var. Kıtır kıtır elmalı kıtır tarifimiz var efendim. Önce malzeme listesi gelsin.
Bakın, duyduk mu?
Geldi mi ses? Pardon. Aa, hemen başladı kızarmaya.
Tamam, şimdi kısıyoruz.
Bu aşamada hemen kısa geçiyoruz.
Hemen kısığa geçiyorum.
Süper. Hem bunu göstermiş olduk. O zaman pilavımızdan çıtır çıtır sesler gelmeye başladı. Hemen altını kıstık. Onu pişmeye bırakıyoruz. Şimdi günün tatlı tarifiyle devam edeceğiz efendim. Elmalı kıtırın malzemeleri gelsin.
Elmalı kıtır için malzemeler. Hamuru için iki buçuk su bardağı un, on iki yemek kaşığı tereyağı, beş yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir buçuk su bardağı krema, yarım portakal, bir tutam kristal vanilya ve tuz. Dolgusu için iki adet elma, yarım çay bardağı esmer şeker, iki tatlı kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı tereyağı, bir adet portakal, fındık, ceviz, toz zencefil ve tarçın.
Bizim menülerimiz tatlısız olmaz. Tabii ki günün tatlısıyla şimdi devam ediyoruz. Elmalı kıtır tarifimiz.
Evet. Şimdi ben dinleneceğim. Size yaptıracağım.
Ha bir de öyleli yani. Tamam.
Tabii tabii.
Hadi bakalım.
Şeflik böyle bir şey.
Tamam. O zaman ellerimi yıkıyorum.
Biz <laughs> Aynen öyle.
Çalışacağız biz Ezgi.
Evet.
Evet, ne yapacağım şefim?
Kaplama sizde, e, dolgu da sizde olacak. İlk önce dolguyla başlayacağız çünkü onu pişirip biraz ılındırmamız gerekiyor.
Ha dolgu. Öyle mi?
Orada ben bir tatlı şey göstereyim, kesim tekniği göstereyim. Gerisi sizde. Elmamızı soyduk.
Yeşil elma değil mi bu? Aha.
Evet, ikiye böldük şu şekilde. Ondan sonra tekrar ikiye böldük. Şöyle zaten aslında iki taraftan çekirdekli kısmını görüyoruz. Elimizi böyle yaptık kendimizi yaralamayacak şekilde ve şöyle aldık.
Ha, kolayca alınıyor.
Temiz, tertemiz. Sonra bunu ne yapalım? İkiye bölelim ve tekrar limonlu suyumuzu içine koyalım. Niye limonlu su?
Ha o kadar. Neden? Kararmasın diye.
Kararmasın diye. Kararsa da problem değil bu arada. Herhangi bir şekilde besin değeri vesaire ile ilgili bir sıkıntı yok.
Ha lezzette sıkıntı yok ama görüntü olarak güzel olmuyor tabii ki.
Evet, canımızı sıkabiliyor. Biz de bu arada
Aynı anda mı yapıyoruz?
tatlı tatlı bir giriş yapalım. Burada bir karıştırma kabımız var.
Hmm.
Tamam.
Eldiven ayarlayayım. Unumuz var, şekerimiz var, kabartma tozumuz var ve kristal vanilinimiz var. Bu çok kuvvetli olduğu için bundan ufacık koyacağız ama geri kalan bütün malzemeyi buraya eklemeye başlayabiliriz.
Şefim ben çözdüm bu işi.
Böyle sırasıyla ekliyorum. Bir şeyi yok değil mi? Özel bir sırası.
Yok, özel bir sırası yok. Zaten elimizle karıştırıyor olacağız.
Tamam.
Şöyle eldivenlerimizi bıraktık.
Parmaklara dikkat.
Evet. Bu kadar değil mi şöyle?
Evet, evet.
Biraz ben küçük küçük doğrayacağım sandım ama böyle yapalım.
Daha küçük de doğrayabiliriz. Ben biraz daha böyle büyük büyük parçalar seviyorum ama küçük doğramak da mümkün.
Burada ha.
Yani dişe gelsin istiyorum.
Evet.
Küçük doğradığınızda püreleşebiliyor
Bu arada
Bundan ne kadar
hızlı bir şekilde.
elmayı böyle doğramak güzelmiş.
koyayım?
Ondan şöyle bir ufak tutam alalım. Öyle koyarsak çok fazla
Önce kurular.
Bir dakika ben eldivenimi takayım.
gelebilir. Ben alayım mı?
Evet olur isterseniz.
Tamam.
Çünkü ben bunu yoğuracağım değil mi? Takıyorum eldivenlerimi.
Evet. Kremayı koymuyorduk. <laughs>
Aa,
Kremayı da mı koydun?
Olsun.
koydum.
Tamam. Bir de böyle deneyelim.
Şefim, bunu sen istedin.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Elimize verdin her şeyi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi çok mu bozmuş oldum tarifi?
Yapacak bir şey yok.
Elmalı kıtır patlarsa buradayız. <laughs>
Eyvah.
Ya. Bence tadı o kadar
Hallederiz.
Önce kurular değil mi?
bozulmaz.
Şimdi bir de soğuk tereyağımız da gelecek. Onu da ekleyeceğiz. Bunu bir karıştırmaya başlayalım.
Böyle karıştırıyorum.
Normalde yapmamız gereken şey şu. Un, efendim şeker, kabartma tozu ve soğuk tereyağını beraber böyle bir e, crumble crumble, yani şey böyle part parti parti yapmamız gerekiyor.
Ha, evet.
Sonra şeyi eklememiz gerekiyor. Krema eklememiz gerekiyor.
Krema en sondu.
Evet.
Aynen öyle. Bu.
Peki şimdi çok bozuldu mu yani?
Göreceğiz.
Nasıl, nasıl
Kıvamı mı bozuldu acaba?
Belki de yeni bir tatlı bulacağız.
kurtaracağız bakalım.
O yüzden şu anda şey bir başa saralım da bir daha yapalım demiyorum yani.
Tamam.
Belki de bir şey çıkar.
Aslında daha iyi oldu. Belki de evde de hanımlar bazen böyle yapabilir ya da beyler.
E tabii ki, niye olmasın?
Nasıl kurtaracağımızı da görmüş oluruz hep.
Evet, şimdi bir tereyağına ihtiyacımız gelecek.
Evet.
Ben bu arada birazcık portakal tadı olması için
Öğretmenim, benim elmalarım tamam.
Ay çok güzel koktu.
süper. Şimdi onları tavamıza alalım.
Hazır. Direkt şeysiz.
Evet.
Kuruluyor muyum?
Kurulamaya gerek yok. Biraz su bizim işimize de gelir.
Altı açık mı? Açayım mı?
Altını açabiliriz yavaş yavaş.
Açalım. Şöyle. Bu arada nohutumuz pişmeye devam ediyor. Pilavımız da aynı şekilde. Pilavımız oldu mu acaba şefim?
Pilava daha çok var.
Var değil mi? O böyle çok kısık ateşte.
Pilavda evet ama sesini duyuyoruz.
Ses geliyor. Evet.
Kıtırlaştırmak için bekliyoruz onu.
Peki bu hamurun birleşmesi gerekiyor değil mi? Bir noktada.
Evet, şimdi tereyağını verdiğimiz zaman o toparlayacak.
Ha, tamam.
Elmalarımı da aldım.
Ben tereyağını getiriyorum.
Tamamdır. O zaman bunlarla işimiz bitti diye düşünüyorum şefim. Bunları arkaya kaldırıyorum. Nasıl gidiyor Ezgi?
Yani hamur pek birleşmiyor ama <laughs> tereyağı olacak herhalde.
Ben ben büyük eğleniyorum şu anda.
<laughs>
Şefim sen istedin bunu, ne yapalım?
<laughs> Şimdi bunu da onun içine yedirelim.
Hepsini mi?
Evet, hepsini.
Gerçekten. Tamam.
Neden ki?
Çok değil mi?
Değil.
Hayır değil tabii ki.
Tamam.
O onu yer, alır o.
Televizyon tarihinde ilk defa doğaçlama tatlı yapıyoruz.
Şu an biraz doğaçlama oldu gibi değil mi?
<laughs> Ki tatlı bu arada hassas bir şeydir.
Tabağa yapışmış şefim galiba.
Evet değil mi? Çok çok şeyli, gramajlıdır.
Bunu nasıl ayıracağım?
Biraz daha.
Ben elmalarımla temiz temiz çok mutluyum.
Çok mu donuk?
Onlar orada hamurla boğuşurken.
Heh, tamam. Bunu bayağı hepsini yoğuruyorum.
Evet, evet. Bir part, şey, parçalamaya çalışalım en başta.
Buna bir şey serpelim mi?
Şekerimizi koyuyoruz.
Şöyle yapayım birazcık.
Şunu aldım.
Heh. Esmer şeker.
Esmer şeker.
Tozlu esmer şeker kullanıyoruz.
Birazcık döndüreceğiz o zaman değil mi?
Biraz döndüreceğiz. Burada nişastamız var. Nişasta da daha sonra şey yapacak.
Ha, nişasta da ekliyoruz. Gene bağlasın diye birbirine.
Evet. Evet. Şu anda tamamen içgüdüsel olarak pişiriyoruz. Aslında bu da güzel bir şey bu arada. Çünkü aslında yemekler böyle çıkıyor.
Öyle mi?
Yani hata yaptık başa sar gibi bir durum yok. Ee, şimdi başka bir prosesle ilerliyoruz. Başka bir şey çıkacak belki ya da doğru bir şey çıkacak. Belki daha iyi bir şey çıkacak.
Belki daha iyi olabilir. Belli mi olur?
Evet.
Belki lezzeti daha farklı olur.
Mesela Amerika'da Parker House Roll diye bir ekmek vardır. Çok severim.
Ha.
Ee, brioche yaparken bir evet ama bir süreci yanlış yaptığı için o ekmek çıkıyor ve başlı başına apayrı bir ekmek oluyor.
Ay brioche ekmeği çok güzel. Aa, gerçekten. Aa, aslında bazı hatalar iyi olabilir.
Malzeme aynı. Tabii tabii teknik farklı ve yepyeni bir şey çıkıyor ortaya.
Bu da Türk lafı işte, her şerde bir hayır var derler ya, aslında öyle bir şey.
Evet, şu an kendi tatlımı yapıyor olabilirim yani.
Ezgi, bu tatlının adını senin adını verip değiştireceğiz. Ezgi'nin elmalı kıtırı olarak.
Evet. <laughs>
Kıtır Ezgi.
Peki bunlar böyle biraz katı katı kaldı ama herhalde eriyecek birazdan değil mi yoğurdukça?
Eriyecek, evet. Evet.
Tamam. Biraz yoğurup sonra bunu ekleyeceğim.
Ben de şöyle birazcık döndürüyorum.
Anlaştık. Süper.
Benim işim daha pratik tabii şu an. Ezgi biraz topa girdi orada, yapacak bir şey yok ama.
Evet Pelin'cim.
Değil mi? Ama gayet iyi gidiyor.
Yani yoğurmak çok zevkli.
Bence gayet iyi.
O yüzden bir sıkıntı yok da şimdi <laughs> bu karışım nasıl olacak onu merak ediyorum.
Çok şey yapmayayım, şöyle yapalım.
Baharatımızı da ekleyelim. Burada güzel zencefilimiz var.
Aa, zencefil de koyuyoruz elmaya.
Evet. Zencefil harika bir baharat benim için ve kök.
Bağışıklık için de çok iyi.
Kesinlikle. Ve bir başka şahane de tarçın tabii ki.
Tarçın, ay elma ile tarçın zaten çok yakışmıyor birbirine.
Kesinlikle. Bu arada e, hep söylediğim şey işte bu noktada çeşitlendirme şansınız var.
İnanılmaz.
Ne yaparsınız? Karanfil atarsınız, istiyorsanız yıldız anason koyarsınız.
Hmm.
Mevzuyu tamamen başka yerlere çekme şansınız var. Ona da portakal suyu ekleyeceğiz ve biraz da portakal kabuğu ekleyeceğiz.
Ekleyelim, ben bunlara biraz banyo yaptıracağım burada.
Süper. Banyo yaptırmak
Öğrendiğim bütün bilgileri bir, bir şeften öğrendiğim bilgi diğer şefe satıyorum şu an, değil mi? Banyo yaptıracağım ama bana biraz suyu lazım şefim. Sos istiyorum şöyle.
Ban yaptırmak ne demek?
hemen.
O şimdi şu içine böyle bir suyu özü çıkıyor birazcık.
Ha.
Onu böyle şuradan alıp üstüne böyle kaşıkla atıyorsun. Duş aldırma diyorlar, banyo yaptırma diyorlar.
Evet, bir başka versiyon da şey, e,
Kesin havalı bir adı daha vardır.
basting diyoruz biz ona.
Basting.
O tereyağıyla yapılan bir şey. Daha ziyade tereyağıyla yapılan bir şey.
O et met olduğu zaman değil mi direkt?
Evet.
Ve hızlı hızlı yapmak gerekiyormuş onu.
Et, tereyağı banyosu diyoruz ona.
Evet.
Orada da et pişti, artık almak üzereyiz. Tadı iyice yukarı çıksın diye çok büyük bir miktar tereyağını koyuyoruz. İşte sarımsak, biberiye, kekiği koyuyoruz. O aromatik bir yağ oluyor. Onunla etin üzerine bir banyo yaptırıyoruz. O da yine tabii ki o Fransız dostlarımızın geliştirmiş olduğu bir teknik.
Evet. Ya aslında eğitmenlik de zor şefim. Sen hem eğitmenlik yapıyorsun ya. Doğru bir şey öğretmek için doğru bilmek lazım. Dolayısıyla bir de çok bilmek de gerekiyor olabilir.
Evet. Sürekli okuyoruz ve Yani, e, tabii ki yani bunca yıllık deneyime rağmen hala ve hala derse gireceğim zaman otur ve okurum.
Hep geliştiriyorsun kendini değil mi? Gerçekten.
Atladığım bir şey var mı? Ekleyebileceğim bir şey var mı? Gastronomide değişen bir şeyler var mı diye mutlaka o yenilemeyi yapmamız gerekiyor.
Ki vardır da, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Her daim gelişen bir sektör.
Şöyle biraz döndüreyim elmaları da.
Süper. O gayet güzel gözüküyor. Şimdi yavaş yavaş nişastamızı da ekleyeceğiz.
Evet. Ha, esas bağlama kısmı burada.
Ay.
Evet.
Şöyle. Nişasta eklemesek olmaz. Çünkü o galiba birbirine o zaman gerçekten tutunmayacak.
Kesinlikle.
Mesela bu tatlıda jelatin olur mu?
Bu tatlıda jelatin olmaz.
Onları doğru yerde kullanmak lazım değil mi? Jelatini, nişastayı.
Jelatin e, sıcakta aktive olan bir e, komponent ama aynı zamanda e, soğuması gereken bir şey. Jelleşebilmesi için soğuması gerekiyor.
Ha, anladım. Hı hı.
Ama biz bunu sıcak servis edeceğiz.
Bir de mısır nişastası mı kullandık, buğday mı?
İkisini de kullanabilirsiniz. Biz burada mısır nişastası kullandık.
Ne fark var?
İkisinin bağlayıcılığı farklı. Biz genel ihtima- genel itibariyle tatlılarda mısır nişastasından daha ziyade hareket ediyoruz.
Evet. Hmm. Mısır, değil mi? Daha kullanışlı oluyor orada.
Mısır, evet.
Benim şeyler bayağı renklendi. Şefim biraz karamelize olmaya başladı.
Tamam, bunları artık
Nişasta işin içine girince.
Çok güzel koktu.
Değil mi?
biraz daha portakal suyu ekleyelim. Madem doğaçlama gidiyoruz, iyice iyice çıldıralım.
Hadi bakalım. Bugün böyle oldu. Nasıl gidiyor Ezgi?
Galiba sonunda eridi içindeki tereyağı.
Eridi mi?
Evet, biraz yapışmaya başladı ama normal herhalde, değil
Süper. Tam
Ama
mi?
istediğimiz bu.
normalde aslında eldivensiz yapınca elin ısısıyla da o erir de şu an eldiven de
Evet.
Evet, şu an
var ya.
Evet.
gayet güzel gözüküyor.
Biraz kaldı içinde tereyağı ama eridi genel olarak.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Evet, süper. İstediğimiz tam olarak bu. Bunu kapatabiliriz.
Kapatayım altını.
Bunun bir ılınması gerekecek.
Tamam. Tamam. Başka bir kaba alayım mı?
Ilınması için de buraya koyacağız onu.
Tamam.
E, tabii ki.
Direkt alabilirim. Şöyle o içindeki altındaki özünü de alayım.
Bir de kaydırarak da koyabiliriz.
Partiküllerini de.
Sonrasında şey yaparız. Evet, suyuyla muyla her şeyle. Oh, çok güzel.
Şöyle şunları istiyoruz değil mi?
İstiyoruz tabii.
Gelsin.
Çok güzel kokuyor.
Şöyle. Evet.
Bunu onun üzerine mi dizeceğiz?
Evet, öyle yapacağız.
Alabildiğim kadar hepsini aldım.
Şimdi burada
Onu da yaptım. Başka meyveyle de olur mu şefim? Onu da bir soralım.
tabii ki olur.
Mesela ne yakışır buna?
Şeftali çok severim.
Ay şeftali buna çok yakışmaz mı?
Armut olur, şeftali olur, kayısı olur. Ben bunu genelde yazın şeftaliyle yapıyorum ve inanılmaz oluyor.
Aynı işlemler.
Tabii tabii. Aynı baharatlar, aynı işlemler.
Tabii biraz daha yumuşak olduğu zaman şeftalinin elmaya göre daha farklı.
Çiğden koyabilirsiniz direkt.
Değil mi?
Bu arada ben bugün bunu birazcık <laughs> ısıya tabi tutmayı tercih ettim ama çiğden de koyarsak yine güzel bir şekilde çıkar.
O da güzel olur.
Hiçbir problem yok.
Ama o şeyi de güzel oluyor. Böyle tarçın marçın o karışımı şeyini de sev- sevdim ben.
Şimdi daha kuvvetli oldu çünkü ne yaptık?
Evet.
Baharatları aktive ettik. Böyle bir kendi aralarında sohbet etmeye, konuşmaya başladılar. O yüzden daha güzel, daha lezzetli bir şey çıkacak.
Ne yapalım? Bunu da bunun üzerine bir güzel...
O da mı benim işim? Aa, bayağı bize yaptırıyor şefim tatlıyı.
Evet. Yalnız iyi çalıştırıyorum.
Bu ne şimdi? Fındık mı kullanıyoruz?
Fındık. Pirinç fındık kullandık. Bütün fındığınız varsa onu da bıçakla doğrayabilirsiniz ya da bir merdane yardımıyla ezerek de koyabilirsiniz.
Ne kadar koyalım?
Ben şu ellerimi yıkayacağım.
Yeterli galiba.
Biraz, birazcık daha koyalım, tamamdır.
Var mı?
Süper.
Aa, tatlı yapmayı çok sevdiğim için zaten çok keyif alıyorum şu an.
Harika. Şimdi birazcık ılındıktan sonra şu tereyağını böyle parti parti içine atıyor olacağız. Sonrasında bunu yerleştireceğiz ve fırına atacağız.
Ha. Top sende artık. Onu da sen yap ki tatlıyı kurtaralım bir yerde.
Ya.
<laughs> Eğer bozarsak diye korkuyorum çünkü.
Yok, el, pa- parmağıma dokunmadım, böyle bir tatlı çıktı diyeceğim. Bence güzel bir şey çıkacak bu arada.
Ay yok yok, hayır hayır. Bu üçümüzün ortak tatlısı olsun. O kadar topa girmeyelim Ezgi.
Evet.
Ee, bir şey diyeceğim. Şimdi başka meyve kullanabiliriz. Fındık yerine de başka bir şey kullanabiliriz. File badem olabilir.
İstediğiniz kuru yemiş tabii ki, tabii ki.
Yakışır. Çok çeşitlendirilebilir bir tatlı aslında bu, değil mi?
Badem olur, ceviz olur, kaju olur. Tabii tabii.
Aa, kaju da güzel elmayla.
Ay evet.
Değil mi? Tatlıcı mısınız efendim?
Çok merak ettim tadını, evet.
Evet, hadi bakalım.
<laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Bunda, bunda şimdi bir tereyağını yerleştireceğiz.
Tamam.
Birazcık daha alınmasını bekliyorum. Bir on saniye daha bekleyelim. Ondan sonra tereyağı, ardından da bunu parti parti koyacağız.
Ha. Bir hatırlatalım tekrar neler koyduğumuzu bu arada hamurumuza.
Neler koyuyor şefim?
Ee, un koyduk. <laughs>
Un koyduk. Hemen havaya gir Ezgi, evet.
Evet, tereyağı koyduk.
Evet.
Ee, yanlış zamanda sosumuzu koyduk, kremamızı koyduk.
Kreması.
<laughs> Kremamızı koyduk.
Şeker var.
Şeker koyduk.
Kabartma tozu var.
Kabartma tozu bir de neydi?
Neydi bu? Neydi?
Vanilya mı, nişasta mı, ne o?
Yok değildi. Muhteşem kokuyor, neydi?
Vanilyadır o zaman.
Vanilya. Kristal vanilya.
Muhteşem kokuyorsa öyledir.
Vanilya.
Hay, ama bir şey vanilyası.
Kristal vanilya.
Ha, kristal vanilya, tamam.
Yani vanilin olur, kristal vanilya olur.
Peki o şey özütü de olabilir değil mi o?
Özütü de olur.
Aslında o çubuk vanilyalar çok güzel. Varsa
Çubuk vanilya,
Evet.
imkanınız ondan kullanın.
e, evet.
Çok keyifli oluyor.
Çub- çubuk vanilya harika bir şey ama tabii bulmak zor. Ama tabii ki çok fark ediyor.
Ay, biz pastanede ben çalışırken direkt tabii onları kullanıyorduk. Çok fark ediyordu lezzet.
Bu arada e, vanilya çubuğunu değerlendirmenin bir güzel yolu var. Mesela ne yaptınız? Uzunlamasını ikiye böldünüz, bıçakla sıyırdınız.
Evet.
İçindeki çekirdekleri kullanıyoruz ya, dış kabuklarını da dinlendirerek ondan bir şurup yapma şansınız var.
Evet.
Şekere yatırabilirsiniz.
Hmm.
Şekere yatırdığınız zaman o şeker harika bir şekilde vanilya kokuyor.
Evet, biz de o çubukları şeker kazanlarının içine atıyorduk ki oraya güzel bir aroma geçiyordu.
Evet.
Peki vanilya bize mesela tozu beyaz ya kristal hali.
Evet. Hı hı.
Ee, ama vanilya aslında siyah bir bitki.
Evet.
İçi de siyah.
Prosesle alakalı kim kim aynen öyle.
Neden öyle? Ya, kimyasallaştırınca öyle mi oluyor biraz daha? Biraz ılındı.
Tere biraz ılındı. Tereyağı parçalarımızı şöyle ekliyoruz.
Peki biz bu tarifi yaparken mesela tereyağı oranını biraz azaltabilir miyiz? Kendimize göre.
Ya böyle tatlılarda tereyağının oranı çok lezzet veriyor.
Şimdi çok eğlenceli bir şey söyleyeceğim. Pas, mesela aşçılık disiplini, ikisi, ikisi ayrı disiplin, aşçılık ve pastacılık. Aşçılık disiplininde bizim birçok şeyle oynama lüksümüz var. Çok rahat oynayabiliyoruz. İşte mesela de ne yaptık? İşte şunu şöyle yapalım, bunu böyle yapalım diye değiştirdik.
Hmm.
Ama pastacılıkta gram bile oynadığı zaman mesele tamamen değişebiliyor.
Her şey değişiyor mu? Evet.
Şu anda içten içten böyle bir duamı <laughs> okuyorum.
<laughs>
Bence bu tarif tutacak, merak etmeyin.
Bence güzel bir şey çıkacak bu arada.
Tereyağı bu arada bunu çok lezzetlendirecek.
Neden? Çünkü finalde e, kafamızdaki yapışkan tekstürü yakaladık. E, belki karıştırmak daha zor oldu ama sonuçta bence doğru bir şey yakaladık.
Önemli olan bu doku değil mi? Şimdi esas bunu buraya yaymak mesele. Şimdi bu öyle bir kıvam ki yapış yapış ya, nasıl yapacağız onu?
Evet. Yaymayacağız, böyle bırakacağız. O piştikçe yayılacak.
Ha öyle mi? Yani biz bunu mesela öyle turta kaplar gibi kapalım, kapamıyoruz üstünü.
Tabii tabii. Yok hayır. Yok, kapatmayacağız. Böyle bırakacağız. Ve final.
Crumble böyle mi yapılıyor o zaman? Crumble dedikleri.
Crumble da e, böyle yapıyoruz, evet.
Farklı. Bunun üzerine e, vanilyalı dondurmayla çok güzel olur.
Cobbler var, crumble var.
Kaymakla.
Üf.
Varsa bir sorbeyle mevsimine göre çok yakışabilir. Neden olmasın?
Neden olmasın? Bence de.
Hamur parçalarını böyle düşündüğümüz gibi böyle kocaman üzerine yaymıyoruz efendim. Parça parça atıyoruz. Aslında tereyağı attığımız gibi işimiz de daha kolaylaşıyor. Aslında yapması pratik bir tatlıymış.
Çok tatlı, çok hızlı, güzel, büyük e, partiler yapabileceğiniz, yani fazla misafiriniz varsa koca bir tepside yapıp fırına atıp e,
Evet. Kuplarda olur mu? Tek şeylerde, yani fırına girebilecek tek o güveçler vardır ya minik.
mesela şöyle bir, şurada bir tabak çıkardım göstermek için. O, böyle bir şey de yapabilirsiniz.
Ha şu değil mi?
Bu iyi kötü e, bir on, onu da yaparız, evet.
Ha. Biz servisini mi bunu yapacağız?
Ama aynı zamanda bunda da porsiyonluk bir şekilde yapma şansımız da var.
Çıkınca buna içini de göstermiş oluruz. Evet, genelde böyle zaten restoranlarda iki kişilik, üç kişilik tatlar olarak böyle koyuyorlar ya.
Evet, genelde öyle geliyor.
Krem brûlée falan da hep bu tip yaparlar.
Evet.
Şefim az çok biliyorum ben de, fena değilim ha.
Vay, inanılmaz.
Ne dersin?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çalışıyorum dersim evde. Evde oturup yemek çalışıyormuşum değil mi? Gözlemciyim biraz galiba ondan.
O zaman bir yardım rica edeceğim. Ben elimi yıkarken bunu fırına koymanızı rica ediyorum.
Evet. Heh. Tabii ki hemen. Kaç derecede ne kadar sürede pişiyor?
yüz yetmiş beşte bir yirmi yirmi beş dakikayı görecek.
yüz yetmiş beş derecede yirmi beş dakika. Zaten herhalde üstü kızarınca az çok anlarız hamurundan diye düşünüyorum.
Hamur pişmesi yeterli hemen.
Ezgi'cim eline sağlık. Gönderiyorum fırına.
Eline sağlık Pelin, senin de.
Elimize sağlık.
Elinize sağlık.
Hepimizin payı var tatlıda. Elmalı kıtır gitti.
Vallahi tebrik ederim. Yani <laughs>
Döndür, döndürmeyi gördük mutfakta değil mi?
bir tarife bu kadar takla attırdık ama düzgün bir şey çıkardık <laughs> hep beraber.
Kaşık da vereyim sana şefim. Nereye servis edersin?
Bir de spatula alacağım şöyle.
Tamam şöyle. Bunun üzerine bir kaymak, bir vanilyalı dondurma. Gerçekten çok yakışacaktır tercih ederseniz.
Evet.
Bu da elmalı kıtır tarifimizde. Elmalarımızı böyle esmer şeker, tarçınla, birazcık portakal suyu ve portakal rendelisiyle, rendesiyle şöyle bir kavurduk. Ezgi de bir yandan güzel bir crumble hamur yaptı.
Yoğurdum.
Üf.
Hey, kokusu geldi.
Ve böyle parça tereyağlarla en sonunda böyle hiç burada şekil verme gibi derdimiz olmadığı için aslında o anlamda çok pratik. Hamurlu tariflerde düzgün şekil vermek hamura insanları biraz korkutuyor yaparken ama
Evet, bu çok şey, çok rustik bir tarif. Yani bunu isteseniz de böyle çok formal bir şekilde çıkarma şansınız yok.
öyle yapmaya zaten gerek yok. Aynen.
Bu böyle bir yemek.
Bırak dağınık kalsın tatlısı.
Aynen öyle. En sevdiğim.
Gerçekten en sevdiğim.
<laughs>